Türkiýe kişileriniň Diyanet Vakfı Afganistanyň her bir welaýatlarynda Afganistanyň mätäç maşgalalaryna ýardam etmekde we elbetde bu ýardamlaryň dowamynda bugün hem Afganistanyň Balh welaýaty Mazar Şerif şäherinde mätäç maşgalalara iki ýüz elli kişi ýardam paketlerini paýlandygyny Türkiýe döwletinden gelen Osman Türk jenaplary açyklap geçýär.
Bizler Türkiye'den geldik. Türkiye Diyanet Vakfı olarak Afganistan'daki kardeşlerimize Türk halkının hediyelerini takdim etmek için geldik bu sene. Ee, Afganistan'ın genelinde dört bin e, gıda paketini Afgan kardeşlerimize sunduk. Bu bölgede de toplamda e, beş yüz, şu an bulunduğumuz bölgede de iki yüz elli tane gıda paketini bu Ramazan'da Afganistanlı kardeşlerimize temel ihtiyaçlarını karşılamak üzere vakfımız ve Türkiye devletimizin bir hediyesi olarak takdim ediyoruz.
Türkiýe döwletiniň Balh welaýatyndaky Türkiýe konsolosy Sami Lütfü Turgut jenaplary Türkiýe döwleti tarapyndan we türk ýardamsöýer insanlar tarapyndan dünýäniň tüýsli ýerlerinde ýardyma mätäç kişilere ýardam ýetişdirýän Diyanet Vakfı DİTİB we TİKAdygyny açyklap, bugünkü ýardamlar hem Diyanet Vakfı tarapyndan orta goýlandygyny aýtýar.
Ramazan ayı rahmet ayı. E, bu vesileyle biz de Türkiye'de e, yardımsever insanların, devlet kuruluşlarının e, yardımlarını dünyanın çeşitli yerlerinde yardıma muhtaç insanlara ulaştırıyoruz. Bu çerçevede Diyanet Vakfımız var, Avrupa'da örgütlenmiş DİTİB var, e, TİKA var. E, görev bölgemizde bu faali, bunların dışında sivil toplum kuruluşlarının yardım faaliyetleri var. Bugün burada Diyanet Vakfı'nın yardımlarını dağıtmak üzere e, toplandık. Dostum Vakfı ile işbirliği yapıyoruz. Bu yıl Dostum Vakfı'nın e, bize yardımlar dağıtımında büyük katkısı oldu, faydası oldu. E, bu faaliyetlerin ileride daha da artmasını ümit ediyoruz. E, İnşallah bu Ramazan ayında dağıttığımız yardımlar yerini bulmuştur.
Ýardamlar iki ýüz elli kişi maşgala paýlanandan soň dua edip, bu ülkede uruşyň ortadan gidip, birlik orta gelişi üçin dua etdi.
Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İlahi ya Rabbel alemin. Burada bu mazlum kardeşlerimize yardımcı olan kardeşlerimizin hayırlarını kabul eyle ya Rabbi. Şu anda savaşın devam ettiği bu ülkede zor durumda kalan, muhacir olan, mazlum olan, fakir miskin olan kardeşlerimizin bu acılarını bitirmeyi nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bu ülkedeki kardeşlerimizin gönlüne, kalbine merhamet, rahmet, sekinet ver ya Rabbi. Aralarındaki kin ve nefreti bitirmeyi nasip eyle ya Rabbi. Buradaki savaşın bitmesini nasip eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, önümüzdeki bayram gününü sulh ve selamet içinde geçirmeyi nasip eyle ya Rabbi. Afganistan'ın sulh ve selamet içinde olması için Bizim her birimizin çalışmasını bize nasip eyle ya Rabbi. Tekrardan hayırseverlerden Allah razı olsun diyoruz. Rabbim onların hayırlarını dergâh kabul eylesin. Şu anda vesile olan bütün herkesin de Rabbim razı olsun inşallah.